Bu videoda bin kupa üstünde Angelo kasmaya çalışacağız. Bakalım girdiğimiz maçları kazanıp sıralamaya girebilecek miyiz? Arkadaşlar selam, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda bin kupanın üstünde Angelo kasmaya çalışacağız. Haritamızda gördüğünüz gibi Nişancı Cenneti. Maça geçmeden önce kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Maça geçelim. Bize sıkıntı çıkarabilecek karakter. Manyağa bak, El Primo almış burada. Şu El Primo'dan bir ultiyi kasalım biz. Bu manyak da Edgar almış. Ben bu El Primo'yu buradan çıkarttırmam. Hadi çıkacaksın illa. Gaz geliyor. Ultiyi basayım da keseyim ben. Öldü o. Davetsiz misafir gibi. Kimi öldürürken kimi öldürdük? Vurduk bir tane. Burada beşinci olacağız değil mi? Beşinci olduk. Artı bir. Hemen diğer maça geçelim. Başladık ikinci maçımıza. Bu videoda bir bin yüz bin yüz elliye kadar kasmak istiyorum. Saldı bize yükleri, güzel. İki yük alırsak iyi olur. Aha, orada bir savaş çıktı. Kaçar o, kaçar. Adam korkudan üç tane ultiyi de bastı valla. Çok güzel vurduk bir tane. Aksesuar bastı. Şurada iki yük var. Aynen, şunları bir alalım.
Dönelim melodiye. Şu Shelly'e bir tane mermi tuttursak. Üçüncü olduk. Fena değil, güzel. bin yetmiş dörde kadar çıktık. Üçüncü maçımıza geçelim. Sıkıntı çıkarabilecek bir kit var gibi gözüküyor. Bir de Leon görünmez olursa. Şu iki yükle başlarsak iyi olur. Bulaşmayacağım Piper'o. Takılsın kendi halinde. Miko. Şu yükü alayım, Miko'ya gideceğim. Colt ne sıktı. Tek attı resmen. Buradan çıkamayacağız muhtemelen. Hayatımızı kaybedeceğiz. Yanlış yere atladık ya. Beşinci olmuşuz. Neyse, sıkıntı yok. Kazanma serisi gitmedi. Sonraki maça geçelim. Başladık maçımıza. Şurada iki iki sal bana şeyle. Brawl T V de o yalan kesin. Gerçeğe çıkamayız. Vurdum bir tane. Bir tane daha. Kestik, çok güzel. Piper vurdu.
Sıkıştık yine. Vurdum bir tane o koltuğa. Bir anda Piper'a döndüm. Hayır ya. Niye atladım ki ben? Saçma bir hareketti. Başladık yeni maçımıza. Suyun üstüne geçelim de şu Mortis bir şey yapamaz bize. Ne yapacaksın şimdi Mortis? Kutuyu almanı bekliyorum hadi. Ben vurmam vallahi. Meteor da bize attı. Meteor bize oynuyor ya. A F K mısın? Yok değil. Edgar git gelme. Aksesuarım var, bir şey yapamaz. Ultiyi doldursak iyi olacak şu Edgar'dan. Mermi yemiyor bizden. Güzel vurduk Kenji'ye. Öldürün o Kenji'yi. O Kenji'yi nasıl öldüremezsin hani sen ya? Dönelim Angelo'ya. Vurdum bir tane. Hop bir tane daha. Meteor da iyi iş yaptı. Meteor da bize atıyor hep. En azından ikinci olduk. İkincilik değildir. Sonraki maçımıza hemen geçelim. Başladık yeni maçımıza. Bir tane Angelo atmış, onu bulup takım olalım.
Sütü git sütü. Bu manyak sütü ne yapıyor ya, üzerimize geliyor. Keseceğini falan sandı herhalde. Neyse dört yük başlarsak gayet iyi olur. Son zamanlarda da şu suyun üstünde hızlandıran yıldız gücünü kullanıyorum. Önceden canı kullanıyordum da bu daha iyiymiş. Surge gel buraya. Şu canı bir fullleyelim, kalkanı gelsin bir de. Çok güzel vurduk bir tane. Çok güzel kestik. Angelo gel. Angelo'ya yardım edelim. Umarım satmaz bizi. Çok güzel vurdum bir tane. Ölür o. Öldü. Çok güzel birinci olduk. bin yüz son maçına geçiyoruz. Bakalım ilk ikiye girersek bin yüz yapacağız. Türkiye sıralamasına kasmamı istiyorsanız da bunun ikinci bölümünü istiyorsanız yorumlara istiyorsunuz yazın. İstiyor mu istemiyor mu? İstiyorsanız çekerim devamını. O Gale bizi çok sıkıştıracak. Şurada birisi var mı? Yok. altı kişi kaldı. Maçlar da hızlı geçiyor vallahi. Ba- basit geçiyor. Piper bak. Bir tane daha vursam öleceksin. Kestik güzel. Şu canımızı basalım. Kenji ölmek üzere. Şu canımı fullleyelim.
Çok güzel kestik Angelo'yu da. Şu Kenji'de sıra. Vurdum bir tane. Öldü o. Burada rahmetimize kavuşacağız gibi. Aynen üçüncü olduk. Tam bin yüz kupa oldu şu an. Karakteri bin yüz elli kupaya yanaştırıp geliyorum. bin yüz elli son maçına hemen geçelim. Maçımızda bir sürü baz var. Bu haritada neden baz almışlar anlamadım. Ulti iki baz var, ikisi de etrafında. İşte bayağı vurduk ona. Biz bazılarının olduğu yerden uzak duralım ya. Çok güzel vurduk. Hadi Stu darla oradan. Ben olsam ölmüştüm orada ya. Ulti de vermemeye çalışıyorum. Çok dibine yaklaşmıyorum. Ölecek. Öldü, çok güzel. Aşağıda bir Piper var. Vurduk bir tane. Çok güzel be, ilk üçe kaldık. Aksesuar bastı. Buradan çıktı ya. Direkt adam bildi. Neyse şu an bin yüz elli olmuş olması lazım. Aynen bin yüz elli iki. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Angelo'nun kastığımın ikinci bölümünü istiyorsanız yorumlara yazın. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.